Tekrardan hoş geldiniz. Önceki videomuzda sabit katsayılı lineer ikinci dereceden homojen diferansiyel denkleminin karakteristik bir denklemle çözüldüğünü ve bunun çözüm metotlarını anlatmıştım. Şimdi bu videoda ise esasen karakteristik denklemin nasıl bir şey olduğunu daha iyi anlamak için başlangıç değer problemi vermeden buradaki iki tane diferansiyel denklemin genel çözümlerini elde etmeye çalışacağız. Başlangıç değer problemli çözümlerimiz ise daha sonraki videolarda veya videoda gelecek. Şimdi ilk öncelikle şuradaki örnekten başlayalım. Zaten iki örneğimiz var. Buradaki diferansiyel denklemin karakteristik denklemini bulmaya çalışalım. Uzun uzun ispatı yapmayacağım ancak karakteristik denklemimiz şöyle bir çözüm için, elbette y'nin e üzeri rx olduğu çözüm için buradaki katsayılar kere r kareden böyle başlıyordu. İkinci dereceden bir denklem elde ediyorduk. Yazalım. iki r kare eksi r artı üç eşittir sıfır. Bunu yapmanın iki yolu var. Şu şekilde ayıralım. R eksi bire eksi üç. Sanırım ben şu şekilde görüyorum. Ve dolayısıyla şu şekilde bir yazım olacak. Rengimi değiştirip devam ediyorum. iki R eksi bir kere R eksi üç. sıfır. Çok güzel. İlk öncelikle karakteristik denklemimizi diskriminant kullanmadan bir çözmeye çalışalım dedim. Daha doğrusu diskriminant kullanacağımız örnekler de var. Basit olsun da ilk bunlardan başladım. Şimdi buradaki denklemin, daha doğrusu karakteristik denklemin iki tane kökü var. Bir tanesi şuradan geliyor. R bir bir bölü iki. Diğeri de üç. R iki eşittir üç. O zaman benim diferansiyel denklemimin genel çözümü, elbette bu şekilde yazdığımızdan ötürü önceki videoda yx c bir çarpı e üzeri x bölü iki. Bir de artı c iki çarpı e üzeri aynı zamanda üç x. Bunları başlangıç değer problemi vermediğimiz için C bir ve C iki katsayılarını bulamıyoruz. Başlangıç değer problemli ifadelerimiz daha sonraki videoda gelecek. Ancak buradaki genel hattı anladığınızda başlangıç değer problemi verildiğinde bile kafanız karışmadan verilen örneği çözebilirsiniz. Şimdi burada özel bir durum var. Buradaki C katsayısı sıfır. Yani y'miz yok. O zaman diğer ifademizde bakalım ne olacakmış. Şimdi ilk öncelikle buradaki ifadenin karakteristik denklemi şu şekilde yazıyorum. R kare artı iki R. Yani hemen yazsın ve bu da sıfır eşit. Esasen R çarpı R artı iki yazacağımızdan ötürü buradaki değerin sıfır etmesinin iki yolu var. Bir R birimiz sıfır eşit iki, aynı zamanda R ikimiz eksi iki eşit. O zaman buradaki çözümümüz, yani bizim diferansiyel denklemimizin genel çözümü C bir çarpı e üzeri sıfır yani bir artı C iki çarpı e üzeri eksi iki x olacak. Biz buradaki iki ifadenin nasıl olduğunu biliyoruz. Genel anlamda örneğimizi çözmenin bir yolu da buydu. Ö- özel olarak buradaki herhangi bir katsayımız sıfır olması halinde nasıl yazacağını belirtmek isterim ayrıca.
Bunun belli başlı elbette çözümleri de var. Çözümleri de var. Başlangıç değer problemleri için yazdığımızda bunları elbette bir grafik üzerinde göstermeye çalışacağız. Ancak biraz önce de dediğim gibi başlangıç değer problemli ifadelerimiz daha sonraki videolarda gelecek. Bu videonun amacı ilk olarak karakteristik denklemin sabit katsayılı ikinci dereceden lineer homojen diferansiyel denklemlerin çözümünde yer aldığı, çözümünde yer aldığı önemi belirtmek. Biz bunu anladıysak zaten daha karmaşık örnekleri de güzel bir şekilde çözeriz. Biraz önce de dediğim gibi bir sonraki videoda o başlangıç değer problemli ifadelerde görüşmek dileğiyle.